Dur. Esas duruş. Sağa, sola, dön. Hadi adım. Dön.
Bırak ya.
sekiz Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Niğde'nin Ulukışla ilçesinde dünyaya geldi. Adana Kemal Serhatlı Polis Emniyet Müdürlüğü ve akabinde Kemal Serhatlı Polis Meslek Yüksek Kurulu'nda Adana merhum Komiser Yardımcısı Secaattin Kutlay Dinçer yirmi altı sıfır dört iki bin on beş tarihinde saat bir otuz sıralarında tek taraflı trafik kazası neticesinde hayatını kaybetmiştir. Merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve meslektaşlarımıza başsağlığı dileriz. Görüşmek üzere arz ediyorum.
Milletine hizmetten her şeyini feda eden, ailesini yeri geldiğinde ihmal eden, kendi sağlığını ihmal eden kıymetli kardeşimiz Secaattin Kutlay Çelik'in dün elim bir kaza neticesi geçirmiş olduğu trafik kazasında vefatıyla burada bir aradayız. Ben özellikle yakın ailesine, eş ve dostlarına ve meslektaşlarıma başsağlığı diliyorum. Allah'tan sabrı celileler niyaz ediyorum.
Diyoruz. Kederli ailesine, emniyet camiamıza sabrı cemil niyaz ediyoruz. Dolayı çok kayıp veriyoruz. Bu kardeşimizin cenaze namazını kılarken lütfen bunu sadece kulluk haklarınızı riayet edin, hak helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah helalinizi kabul eylesin. Yüce Allah şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Allah şahitliğinizi Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Polislerimiz cenazeye bir
Al. Uygun adım. Bas.